Evet Fatoş abla, nasıl buldun tatlıyı?
Öncelikle Merve Hanımcığım ellerinize kollarınıza sağlık, emeğinize sağlık, açarak yapmışsınız.
Afiyet olsun.
Hazır kullanmamışsınız.
Afiyet olsun.
Ama şekeri çok az geldi bana. Yani çok çok az geldi. Ya da benim belki ben yoğun seviyorumdur, onu da bilmiyorum. Bir de fıstık çok oranı çok yüksek, böyle boğazı tıkıyor gibi yerken. Yani bir tık daha az olabilirdi. Ama işte sarma olduğu için evet içinde olması gerekiyor zaten muhakkak.
Hamuru ince açmış mı?
Çok ince değil. Yani normalinde bu daha da ince açılıyor. Yani baklava yufkası gibi açılıyor. Yani ev baklavası yufkası gibi oluyor.
Yani böyle kesince hırş ediyor mu üstü böyle bir?
Yok, etmiyor.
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 Ben
Yani bu daha böyle baklava değil de kurabiye gibi.
Kurabiye gibi.
O tarz bir şey. Yani kalınlık açısından. Yani ama yine de şekeri çok az.
O zaman olmamış mı tatlı? Hayır, hamur ve kıvam olarak.
Eğer buna baklava, biz buna baklava, ben baklava diyemem. Baklava böyle bu kadar kalın olmaz.
Merve?
daha tatmadım, bakacağım. Zannetmiyorum ama gene de
Yani
Yani
bakacağım.
keserken fark ettin mi
<laughs> Yok,
yufkası zaten
kalın?
hayır.
belli buradan kalın. Yufka açısından eğer baz alırsak evet kalın.
Yok. Tamam, ben yorumunuza karşılık vereceğim.
Peki Nurten Hanım'ın yorumu nedir?
Evet.
Nurten Hanım'ı da bir dinlemek istiyorum. Buyurun.
Merve Hanımcığım ellerinize sağlık. Tabii bu kadar kısa zaman içinde böyle yapması gayet normal. Sonuçta tek kat bir yufkayla doladı oklavaya içine.
Böyle yapması normal derken kalın olması mı normal, şekersiz olması mı normal?
Hayır Fatoş Hanım biraz kalın olmuş dedi ya, bana gelen bölümde maalesef kalın değil.
Peki.
Yani fıstık oranı iyi. Gerektiği gibi koymuş. Zaten porsiyonlar bayağı küçük. Olması gereken gibi değil.
Peki. Afiyet olsun. Melek Hanım, beğendiniz mi tatlıyı?
El açması yapmış. Bu konuda eline emeğine sağlık. Fakat bu büyük bir yufka açılmamış bunda. Kurabiye hamuru gibi küçük bir hamur parçaları alınıp büzüştürülmüş kenarlarından sarma dedi, ben kendim bakıp araştırıldığında sarma olaraktan büyük bir yufka olup arasının tamamını yapıp o şekilde rulo gibi hani sarıldığını düşünüyordum.
Olması evet öyle.
Yok.
Ama şu an bu kenarlarının hani böyle bu şekilde olmasının sebebi kenarlarından büzüştürülmüş olduğu için bence.
Beğenmediniz mi yani?
Yok, şöyle bir şey, lezzet açısından şekerini şerbetini tam çektiği için beğendim.
Beğendim.
Sadece yapım aşamaları yani.
Peki. Afiyet olsun.
Siz de tadından şikayetçi misiniz? Yani
Tadı
Yok,
tatsız mı geldi size?
konusunda
beğendim diyor zaten şekerini,
Yok yok,
yanında dondurma
şerbetini.
şekeri.
olduğundan dolayı şikayetçi değilim tadından.
Peki.
Ama ilk önce bir tatlıyı keşke yeseydiniz.
Tatlıdan yedim.
Tadını şeker oranından bahsediyorum.
Gördüğünüz gibi tabağımdakini yedim, yedim, yedim.
Peki Ayça Hanım.
Merve Hanım, tatlı için teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
<clears throat> El açması bir baklava yapmışsınız. Burgu baklavalar hani hamurun o yufkanın inceliğinde böyle büzüştürüldüğünde çıtır böyle kıyır kıyır olur ya, sizinkisi sertleştirmiş bu durumu.
Yani çok kurabiye hamuru gibi olmuş açıkçası. Şerbeti bence şekersiz gelmedi. Şerbetinde bir sorun görmedim açıkçası. Aynı şeyi söylüyormuşum gibi.
Beğendin mi Ayça tatlıyı?
Tadı güzel ama sadece dediğim gibi böyle çok sert.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Beğendin mi bu tatlıyı sen? Severek yedin mi?
Şerbeti güzel. Yok, severek yemedim.
Lezzetli geldi mi sana?
Şerbeti dışında gelmedi.
Peki. Evet, afiyet olsun. Eline koluna sağlık Merveciğim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Mutfakta bayağı heyecanlıydın ama elinden geleni yaptın. Masanı da kurdun. Yemeklerini de yetiştirdin. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi hazırsan puanlamaya gidiyoruz. Üçüncü gün bugün. 20 bin liraya sadece 2 gün kaldı. Süre azaldı. İzmir'e veda edeceğiz. Bakalım masadan 20 bin lirayla büyük finalde kim kalkacak? Göreceğiz. Şimdi Merve'ye puan vermek üzere gidiyoruz. Haydi buyurun büyük finale.
Ayşe Hanım'ın yorumları çok sinir bozucuydu ama sinirimi <laughs> ekarte etmeye çalıştım. Gerçekten çok yersiz yorumları vardı. Hiçbir şey beğenmedi ve beğenmemeye gelmişti. Çok bariz belliydi. Kısasa kısas bir durum oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.